Arkadaşlar herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda hayatımın en zor videosunu çekebilmek için yaklaşık 3 gündür uğraşıyorum. Yani bu videoyu çekebilmek için. Ama bazı şeyler, kelimeler boğazımda düğümlendiği için bir türlü bu videoyu bitiremiyorum. Eğer bunu bir video olarak şu anda izliyorsanız bu sefer bu videoyu çekmeyi başarmışım demektir. Bu tür bir durumda ne söylenir onu da bilmiyorum. İçimden gelen hislerimi sizinle paylaşmak istiyorum ve aynı zamanda yapmamız gereken iki şey var. Bunun için bu videoyu çekmek istedim. Bu videonun bir amacı var. 6 Şubat tarihinde bildiğiniz gibi çok büyük bir deprem yaşandı. Ondan fazla ilimizi etkileyen büyük bir felaket. Tüm Türkiye'ye, hepimize geçmiş olsun. Hayatını kaybeden, vefat eden herkese Allah rahmet eylesin. Yakınlarına Allah sabır versin ve yaralılara da acil şifalar. Umuyorum tekrar böyle bir şeyi hiç yaşamayız. Ve Hatay'da yaşayan Harun Kılıç kardeşim ve eşi maalesef oturdukları yeni evin enkazından çıkamadılar ve vefat haberleri geldi. Sosyal medya üzerinden bunu paylaşmıştım. Eğer takip ediyorsanız görmüşsünüzdür zaten. Ve bizim şu anda Harun için yapabileceğimiz ve aslında sadece Harun için değil, o bölgede hayatını kaybeden, vefat eden herkes için yapabileceğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaçlardan bir tanesi bu. Burada belli ki bir ihmal var. Çünkü yeni bir binaydı. Harun ve eşinin oturduğu bina yeni bir binaydı. Onlar da yıkılmayacağını düşünerek o binaya girdiler ama yıkıldı. Ve bu işin sorumlularının yargılandığını görmek isterdi Harun bence. Ben bunun için kendi adıma elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Siz de belki bununla ilgili bir şeyler yapmak istersiniz ya da en azından bu günlerin, bu ihmalin unutulmaması için bir şeyler yapmak istersiniz diye bu videoda bunu öncelikle söylemek istedim. Ben depremi Gölcük'te 99'da da yaşadım. Orada da birçok sevdiğim insanı kaybettim. Bizim evimiz de yıkıldı ve ben de yıkılmış bir evin enkazından çıktım. O yüzden belki ben biraz daha fazla, biraz daha farklı etkilenmiş olabilirim. Allah bir daha hiçbir zaman böyle bir şey yaşatmasın. Ve hem Harun'un hem de eşinin mekanı cennet olsun. Bize ve ailelerine de sabır versin. Gerçekten sabır çok önemli.
Harun için yapabileceğimiz bir şeydi arkadaşlar. Helalleşemedik. Eminim hepiniz hakkınızı helal ediyorsunuzdur ya da zaten belki bu haberi önceden öğrendiyseniz helal etmişsinizdir ama ben kendi adıma bütün hakkımı helal ediyorum, helali hoş olsun. Eminim siz de helal ediyorsunuzdur ya da zaten etmişsinizdir ama bunu da bir kere daha söylemek istedim. Çünkü Harun bunu da muhtemelen görmek isterdi. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ve hem Harun hem eşi hem de hayatını kaybeden herkes için aslında bol bol dua edin. Şu anda yapabileceğimiz bu. Gerçekten şu an buna kabullenmek de çok zor. Bununla ilgili hisleri anlatabilmek de çok zor. Harun'un Discord serverına girdim. Oradaki arkadaşların konuşmaları, yaşadıkları çok zor, anlatılmaz gerçekten. Bu videoyu Harun için yapabileceğimiz iki şeyi aslında söylemek hem de ona veda etmek için çekmek istedim. Bu iki şey bence Harun'un da görmek isteyeceği şeylerdir. Bunun dışında mesela Clash Royale, Clash of Clans gibi oyunlar oynardı Harun. Bazı arkadaşlar onun anısına bir kulüp kurup dünya birinciliğine taşımışlar. Herkes kendine göre çok güzel şeyler yapmaya çalıştı. Çok olumlu etkiler bıraktı Harun birçok insanın üzerinde gerçekten. Diyecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten diyecek çok fazla bir şey yok. Pırıl pırıl bir insandı. Çok sevdiğim bir kardeşimdi. Muhtemelen siz de çok çok sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Sevilmeyecek bir tarafı yoktu yani. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ve bol bol dua edin.